Sevgili takipçilerim, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir bazlama tarifim var. Hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Hemen yoğurma kabımda bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir yarım su bardağı daha ılık su koydum arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir tatlı kaşığı kadar şeker. Onu da üzerine en son bir paket yaş mayamı koydum ve güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Üzerine alabildiği kadar unla kulak memesi kıvamında birazcık daha yumuşak bir hamur hazırlayalım. Bu aşamadan sonra artık ellerimizle yoğuruyoruz. Gerçekten çok güzel, çok harika bir bazlama tarifi oluyor arkadaşlar. Püf noktalarına uyarak siz de güzel, yumuşak, böyle içi birbirinden ayrılmış bir bazlama hazırlayabilirsiniz. Hamurumuz biraz ağırlaştı. Bu aşamadan sonra arkadaşlar masamızın üzerine alıyoruz. Ve masamızın üzerinde yaklaşık bir 10 dakika hamurumuzu yoğuralım. Yoğurdukça daha da güzel sonuç alacaksınız arkadaşlar. Bazlamanın püf noktası arkadaşlar, bu benim fikrim ve gerçekten yıllarca ve yaptığım bazlamalarda bazlamada yaş maya kullanılırsa gerçekten çok daha güzel, daha yumuşak ve daha kabarmış bazlamanızı hazırlamış olacaksınız. Gördüğünüz gibi hamurumu iyice yoğuruyorum. Ve bu yaklaşık 10 dakika sürüyor arkadaşlar. Hazır olan hamurumuzu görüyorsunuz yumuşaklığını. Üzerine kapatıyoruz ve yarım saat 45 dakika iki katına çıkana kadar bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum güzelce kabardı. Hamur yumuşak olduğu için hafif parmaklarımızı una bulayarak hamurumuzu tekrar masamıza alıyoruz. Bu aşamada 2-3 dakika daha yoğuralım. Kabarmış olan havasını alalım.
Hamurlarımızı bezelerine ayıralım. Yaklaşık bir mandalinadan birazcık daha büyük bezelerine hamurlarımızı bölelim. Yaklaşık 70 gram kadar arkadaşlar. Bütün bezelerimizi hepsini hazırlayalım arkadaşlar. Artık bazlamalarımızı açmaya geçebiliriz. Hafif masamıza unumuzu serpiyoruz ve merdane yardımıyla bazlamalarımızı açıyoruz. Buradaki ikinci püf noktası arkadaşlar, bazlamalarımızı açtıktan sonra bir bezin içine koyup 15-20 dakika o şekilde bekletelim. Eğer bazlamalarınızı bezin içerisinde bekletirseniz çok daha böyle kabarmış, birbirinden ayrılmış bir bazlama hazırlamış olacaksınız. Ben birazcık ince sevdiğim için arkadaşlar incelttim. Eğer dilerseniz birazcık daha bezelerinizi açmazsınız. Birazcık daha kalın bırakırsanız bazlamalarınız daha da kalın olacaktır. Dediğim gibi ben ince sevdiğim için bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi bütün bezelerimi eşit bir şekilde hazırlıyorum. Ve bezin içerisine alacağım arkadaşlar. Şimdi bir tepsi alıyorum. Üzerine dediğim gibi bezimi alıyorum ve bazlamalarımı bezimin üzerine koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi üzerinde kapatırsak kabuklanmasını engellemiş olacağız. Ve bütün bezelerimizi bu şekilde hazırlayıp bezimizin içine koyuyoruz. Koyduktan sonra 20 dakika, yarım saat dinlendirelim bazlamalarımızı. Ve bütün işlemi bitene kadar bu şekilde bazlamalarımızı açıyoruz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle kat kat birbirlerinin üzerine koyabiliyoruz. Bu şekilde dinlendiriyoruz. Dinlenmiş olan bazlamalarımızı sıcak tavamıza alıyoruz. Çok harlı ateş olmayacak arkadaşlar. Çok da kısık ateş olmayacak. Orta ateşte bazlamalarımızın arkalı önlü kızartıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar güzel kabardı. Dediğim gibi eğer bezin içerisinde varsa zamanınız bir 20 dakika, yarım saat, 1 saat bile beklese üstü kapalı bir şekilde beklerse çok daha güzel, çok daha kabarık bazlamalar hazırlamış olacaksınız. Bazlamalarımızı tek tek bu şekilde kızartıyoruz arkadaşlar. Ve hemen tabağımıza alıyoruz. İkinci aşamamızda tabi tereyağımı çıkardım. O da hafif oda sıcaklığında yumuşak ve fırça yardımıyla bu şekilde ekmeklerimizi, bazlamalarımızı yağlıyoruz. Ve bu işlem bazlamalarımız bitene kadar devam ediyoruz. Her katına bazlamamızı koyduktan sonra üzerine tereyağla yağlıyoruz ve üst üste koyuyoruz. Ve bütün işlemin bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli. İster kahvaltıda, ister beş çayında, ister akşam yemeğinde harika bir bazlama siz de hazırlamış olacaksınız.